Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte yerli borsa olan Bitay borsasının düzenlemiş olduğu ve toplamda 12,5 milyon adet BitayCoin dağıtacağı airdrop etkinliğini inceleyip düzenlemiş oldukları BitayCoin ön satışı hakkında bilgilendirmeler yapmak istiyorum. Bu videoyu hazırlamamdaki asıl amaç Bitay'ın airdrop'undan faydalanmanız. Bazı arkadaşlarımız bizlere özelden yazdığı için, ön satışla ilgili bilgi istediği için ön satışa da değineceğim arkadaşlar. Sponsorlu bir içerik değil. Grubumuzda gezerken bazı arkadaşlarımızın paylaştığını gördüm. Ben de tanıtmaya karar verdim arkadaşlar. Bitay'ın yerli borsa olduğunu söylediğimde olumsuz yorumlar gelecektir. Arkadaşlar borsalara karşı çok olumsuz duygular beslemeyin. Bakın yerli borsa olabilir. Yani bazıları kapanmış olabilir ama siz buradan ücretsiz bir şeyler kazanmaya bakın. Yani bunlar da bizlere hiçbir şey yapmadan sadece arkadaşlar yapmamız gerekeni söyleyeyim. Bakın dikkatli dinleyin rica ediyorum. Borsaya kayıt olup mail doğrulaması, telefon doğrulaması yapıp en önemlisi burada üçüncü doğrulama. O da adres doğrulaması arkadaşlar. Bunları yaptığımız takdirde bizlere 100 bitay coin verecekler. 100 tane arkadaşlar. Yeni kullanıcılar 100 tane alıyor. Peki hocam eskiler alıyor mu? Ben eskiden üye oldum. Kimlik doğrulamamı tamamladım. Hayır arkadaşlar. Eski üyeler buradan ödül alamıyor. Eskiler ne yapabilir? Referans bulabilir. Referanslar için de arkadaşlar 100 bitay coin veriyorlar. Belli bir aşamaya geldiğinizde ödül artıyor arkadaşlar. 100 değil de daha fazla oluyor. Hepsini <clears throat> özür diliyorum arkadaşlar. Hepsini videomuzda sizlere anlatmaya çalışacağım. Dediğim gibi burada benim asıl amacım airdrop'tan faydalanmanız. Borsa tokenleri önemlidir arkadaşlar. Bakın ödül geldiğinde 1 dolar bile gelebilir. Kesinlikle üzülmeyin arkadaşlar. 1 dolar gelir, belki daha da az gelebilir. Burada yapmamız gereken sabırla beklemek. Ne yaparlar arkadaşlar? Çıkar, değeri düşük olur. Borsa iyi çalışır. Ve bir bakarsınız elinizdeki para gerçekten sizi mutlu edebilir. O yüzden borsa tokenlerinin değeri az çok diye düşünmeyin. Hepsine katılın. Zaten katılımı çok kolay. Hepsine değineceğiz arkadaşlar. Bitay ile ilgili hatırlayın sizler arkadaşlar, uzun zaman önce paylaşım yapmıştım. Videosunu hazırlamıştık. O ara TL dağıtıyorlardı. Türk lirası dağıtıyorlardı. Ve güzel gelişmeler oldu borsada. Borsanın dikkat edin arayüzü değişmiş arkadaşlar. Önceden gerçekten kötüydü. Şimdi birçok arkadaşlar alanda çalışma yürütüyorlar. Bakın şurada göstereyim. Bitay coin çıkıyor zaten. Şu an değeri yok bu arada. Hocam ne zaman satarız diye yorumlar gelecek. Daha arkadaşlar satılmıyor. Şu an airdrop ve ön satış var. NFT pazarı. Oradan sonra arkadaşlar Bitay kart ve izle kazan bölümü. Bu da zamanla, ilerleyen zamanlarda açılacak. Borsa kendini geliştiriyor. Gerçekten güzel çalışmalar yürütüyorlar. Burada zaten en önemli nokta arkadaşlar bir borsa için kendi tokenidir. Onu da başlattılar çalışmalarını. Şimdi bunu söyledik. Şu CoinMarketCap'e girdiğimiz zaman size burada bir şey söylemek istiyorum. Hani dedim ya arkadaşlar borsa tokenlerini küçümsemeyin diye. Beraber Exencoin'in bir siz arkadaşlar analizini yapalım. Şimdi Exencoin Bitexen'in kendi arkadaşlar tokeni. Bitexen ilk zamanlar yine bura gibi, bakın burayla benzer örnek veriyorum. Bitay gibi arkadaşlar kendi tokenini yani Exen Coin'in burada ödülünü dağıtmıştı insanlara. Ve 100 tane veriyordu. 100 tane ilk verdiklerinde borsada satış açıldığında 20 TL falan ediyordu. Hatta daha da düştü sonradan. 20 TL'yi alıp beğenmeyen birçok arkadaşımız oldu. Arkadaşlar sonra ne oldu? Aradan birkaç yıl geçti. Bitexen çalışmalarını yoğunlaştırdı. Gerçekten iyi çalışmaya başladılar. 100 tanesi 20 TL dedim ya arkadaşlar. Tanesi 5 dolar oldu arkadaşlar. 5 dolar. Yani 100 tane kazanan birisi aslında onu 500 dolara satacaktı. Yani piyasa böyle bir piyasa. Mesela ben ZoidPay örneğini verdim size. ZoidPay diye bir tokenden arkadaşlar elimde 50 dolarlık vardı. Kendim almıştım. Sizlerde de vardı, hatırlayın. Arkadaşlar 50 dolarlık almıştım. 2060 dolara sattım. 40 katta fazla artış oldu. O yüzden az çok demeyelim, katılım sağlayalım. Şimdi arkadaşlar dönelim. İlk yapmamız gereken arkadaşlar borsaya kayıt olmak. Eski üyeler dediğim gibi ref bulsunlar. Onun dışında yeniler kaydını oluşturup ödülünü alabilir ve ref de bulabilir. Şurada bakın videonun altındaki linke tıkladığınız zaman karşımıza böyle bir ekran gelecek. Arkadaşlar burada ad, soyad, telefon, e-posta, şifre, referans kodu zaten dolu olur. Bunları doldurup kutucuğa bastığınız arkadaşlar telefonunuza kod gelir. Sonra mailinize kod gelir. Ve onları yaptıktan sonra kimlik bilgilerinizle ilgili arkadaşlar detaylar gelir. Yani burada kimlik doğrulama ile alakalı bütün bilgiler karşınıza gelecek. Önemli noktalardan biri arkadaşlar adres doğrulaması. Şimdi adres doğrulama nasıl olacak? Herkes E-Devlet kullanıyordur. E-Devlet'e girdiniz arkadaşlar. Arama yerine ikametgah yazdınız. İkametgah belgesini indireceksiniz. Sizden ikametgah belgesinin resmini yüklemenizi istemiyor. En azından öyle aklımda kaldı. Arkadaşlar ikametgah belgesinin sağ üst tarafında solda da olabilir barkod var. Barkodun altında kod olacak. O kodu yazdırır. O kodu da yazacaksınız. Kimlik doğrulaması bu arkadaşlar. Başka hiçbir şey yok. Bunu yaptığınız anda 100 tane buradan arkadaşlar bitay coin kazanacaksınız. Ben isterseniz hesabıma gireyim arkadaşlar. Airdrop'la alakalı detayları sizlere anlatayım. Bilmeniz gereken bazı noktalar var. Çünkü tokenin arzını merak ediyorsunuzdur. Ön satışına nasıl katılabiliriz? Hepsini sizlere tek tek göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar giriş sağladık. Karşımıza bu şekilde bir ekran çıkıyor. Bakın bakiyenizin olduğu, adınızı, soyadınız, telefon numaranız gözükmüyor zaten. Varlıklarım bu şekilde gözüküyor. Telefon uygulamasını bence indirin. Çok rahat arkadaşlar kullanması. Şöyle aşağı doğru iniyorum. Burada başka ne var diye bakıyorum. Herhangi bir şey yok arkadaşlar. Şimdi buraları gösterdim. Şurada bakın profil resminiz var. Hesabım var. Hesabıma tıklayalım.
Kimlik doğrulaması normalde girerken yapılıyor arkadaşlar. Eğer girerken karşınıza çıkmazsa diye hesabım kısmına girdiniz. Zaten oradaymışsınız, özür diliyorum. Şurada bakın 3 aşamalı doğrulama. Üçünü de yapmanız gerekiyor. Tıklayın. 3 tanesinde de tik olması gerekiyor. Yeşil tik arkadaşlar. Peki hocam burada neler var? İlk olarak isim beyanı, telefon numarası, e-posta onayı. Bu girerken arkadaşlar dediğim gibi yapılıyor. Yani girerken karşınıza çıkmazsa buraya girip buradan halledin. Sözleşme kabul edilmesi. Ben bunu direkt girerken yapmıştım. Sonra kimlik bilgisi onayı. Kimliğinizi onaylayacaksınız arkadaşlar. Ve son olarak E-Devlet adres onayı. Dediğim gibi E-Devlet'e girip ikametgahı indiriyorsunuz. Sağ üstte veya sol üstte barkod var. Barkodu biliyorsunuz arkadaşlar. Onun altında kod var. O kodu ister. Onu yapıştırdığınız zaman kimlik doğrulamanız kısa süre içerisinde tamamlanacaktır. Peki airdrop detaylarına geçelim arkadaşlar. Bakın şurada baktığımız zaman Bitay World yazıyor. Bitay Coin arkadaşlar. Evet, bitay Coin dedik. Siz görevi yaptığınız anda arkadaşlar ödülünüz zaten yansıyacak. Nasıl bakmanız gerektiğini göstereceğim birazdan. Telefondan sıkıntı yok. Rahat gözüküyor ama bu arkadaşlar uygulaması birazcık garip geldi bana. Şimdi buraya doğru iniyorum, aşağı doğru. Gelin beraber arkadaşlar önce bir ön satışa bakalım. Şu an ön satışı yapılıyor ve bu Türkiye'de yapılıyor ilk olarak. 25 Nisan'da başladı. Arkadaşlar ilk olarak Türkiye satışı yapılacak ve Türkiye'de iki türlü satış var. Birincisi arkadaşlar 0.01 dolarlık satış, diğeri 0.0125'lik. Peki ne farkları var? Hemen birazcık aşağı inin anlatayım. Bakın arkadaşlar birinci teklif 1 ve teklif 2. Teklif 1 dikkat ettiğiniz zaman görüyorsunuz daha ucuz arkadaşlar. Teklif 2 birazcık daha pahalı. Bunun sebebi kilidin açılmasıyla alakalı arkadaşlar. Hemen okuyalım. Buradan almak için bir kere buraya yatırım yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Yatırım yapacaksınız. Yatırımı nasıl yapacağız onu göstereyim. Şurada profiliniz var arkadaşlar, profil resminiz. Hesabın kısmına girdiğinizde yatır kısmı var. Yatıra girip buradan Tether'i seçip arkadaşlar buradan yatırımı sağlamanız gerekiyor. Ama TRC20 mi bu tam olarak, bunu nasıl göreceğiz? TRC20. Arkadaşlar onu tam göremedim. Yani benim burada asıl amacım bunu anlatmak değil. Kripto para yatırıp alsattan Tether'e de dönüştürebilirsiniz. Çünkü burada TRC20 falan diye yazmıyor. Şöyle bir bakalım. Evet, yazmıyor. Risk almamak gerekiyor. Buradan dediğim gibi yatır kısmından yatırdınız. Sonra alsattan girip Tether'e dönüştüreceksiniz. Sonra geri gelelim. Tether'e dönüştürdükten sonra bunu alırsanız eğer arkadaşlar şunu diyor. %10'u diyor. %10'unu diyor ben sana diyor 8. ayın 15'inde veririm. Bu arada bakın Bitay Coin'in şu an değeri belli değil. Haziran'ın arkadaşlar 15'inde listelenecek pazarda. Haziran'ın 15'i. Şu an daha biz Mayıs ayına yeni gireceğiz arkadaşlar. Daha bir aydan fazla 1,5 aylık bir süre var. O süreden önce fiyatı belli olup satamazsınız. Onu söyleyelim.
Burada arkadaşlar 8 hatta listelendikten daha sonra bir ay sonra verecekler. Ucuz olma sebebi bu zaten. 8. ayın 15'inde verilecek. Geri kalanlık %90'lık kısım da her ay arkadaşlar %10'u verilerek 9 ayda dağıtılacak. Yani 9 ayda siz bütün paranızı arkadaşlar buradan ödülünüzü 10 ayda daha doğrusu alacaksınız. 0.01'den. Denemelik ben 4 tane almıştım. Yatırırsanız arkadaşlar zaten şuraya şunu yana doğru çekin. Ben şu an çekemiyorum, olmadığı için olunca çekiliyor. Bu sürgüyü çektikçe ne kadar alacağınız çıkıyor. Şimdi bunu geçiyorum. Gelelim ikinci satışa. Bunun tanesi 0.0125 arkadaşlar. Burada alırsanız eğer bunu ne diyor bakın. Coinlerinizin %50'sini ilk alım satım emirlerinin girilebileceği. Yani arkadaşlar tahta ne zaman açılıyor? Haziran'ın 15'inde. Haziran'ın 15'inde diyor yarısını veririm diyor. Geriye kalan yarısını da arkadaşlar bir ay sonrası 7. ayın 15'inde veririm diyor. Bu şekilde bu da 0.0125'ten satılıyor. Şu yukarıdaki grafik neyi ifade ediyor? Arkadaşlar daha sonra Hindistan satışları başlayacak. Bilmiyorum neden Hindistan seçildi. İlginç geldi bana. 0.0125'ten teklif 1, teklif 1'den alacak Hindistanlılar. 0.015 teklif 2. Daha sonra global. Arkadaşlar global borsa olma yolunda ilerliyor BitayCoin'de. Yani dünya üzerinde diğer ülkelerde satış yapacaklar. O da 0.014 ile 0.017. Ona göre illaki reklam çalışmaları olur. Ve son olarak da 15 Haziran'da pazar açılıyor. Pazar fiyatı da arkadaşlar 0.02 olarak belirlenmiş. Şuradan alan birisi yani 0.01'den iki katına satacak. Ama o ara pazarda ne olur bilemeyiz arkadaşlar. Yani ben onun garantisini hiçbir zaman vermem. Burayı anlattık. Bakın nereye girmiştik? BitayCoin. Buraları birazcık söyledim sizlere. Şöyle aşağı iniyorum. BitayCoin nedir? Burada arkadaşlar live paper var. Şu yani. Buradan birazcık bakarsanız yani burada çalışmaları ile ilgili arkadaşlar bilgiler var. NFT pazarı var. Onun dışında kartları var arkadaşlar. Önemli bir bilgi vereyim size. Launchpad'leri biliyorsunuz Binance'da olan. Arkadaşlar kendi tokenleriyle Launchpad yapacaklarını söylüyorlar. Bakın önemli bu. Ön satış. Ne kadar yaparlar ama çok sık yaparlar mı onu bilemeyiz. Token ekonomisi. Burada satışlarla alakalı bilgiler var arkadaşlar. Evet, burayı söyledik. Hemen geri gelelim. Birazcık daha aşağı inelim. Token arzı arkadaşlar bu arada şu token arzı neredeydi tam olarak onu bulayım size. Evet dostlar, şimdi aynı sayfadayım. Bakın Bitay World, BitayCoin. Bu bilgisayar üzerinden kullanımı. Şöyle aşağı doğru indiğim zaman iniyorum birazcık daha. Alım yerini geçiyorum. BitayCoin nedir? Airdrop bakın. 125.000 dolarlık airdrop. 125.000 dolar ne kadar ediyor arkadaşlar? 0.01'den satılıyor. 2 sıfır eklediğiniz zaman 12,5 milyon yapıyor. 12,5 milyon adet burada dağıtılacak. Şart neydi? Kimlik doğrulaması. İçinde adres onayı da var. Bakın airdrop bir ay sürecek arkadaşlar. Bir ay 20 saat. Ne zaman biteceğini zaten şurada tıkladığınız zaman airdrop'a. Telefondan giriyorsanız ana ekranda zaten görürsünüz burayı. Evet, şimdi buraya geldim. Ne yapın diyor bakın, davet linkini al. Arkadaşlarını davet et, ödüllerini topla.
Yeni üye 100 tane alıyor. Her referansınız için 100 tane alıyorsunuz. Eğer ciddi referans kitlelerine sahipseniz ödülünüz artıyor. Şimdi göreceksiniz onu da. Ref linkiniz burada arkadaşlar. Airdrop kısmına tıkladığınızda bu ref linkiniz. Şöyle aşağı doğru iniyorum. Ben arkadaşlar şu an 68 tane kimlik doğrulaması onaylayan arkadaşa sahibim. Çünkü Telegram'da paylaştım. Hesabımda bir sorun var. O sorunu sizlere aktaracağım. Hatta müşteri temsilcisiyle iletişime geçtim. Şöyle aşağı doğru indiğim zaman toplam 10 milyar arz var. Fazla gelebilir ama arkadaşlar yakım yapılacak. Airdrop 25 Nisan'da başladı. 30 Mayıs'ta bitiyor. Evet, buraları söyledik. Peki hocam ben burada görevleri yaparsam ödülüm hemen yansır mı? Yansır arkadaşlar. Bakın nasıl göreceksiniz. Bilgisayardan sıkıntı. Bunu bilgisayardan söylüyorum ama uygulama daima daha iyi. Hesabıma girdiğiniz zaman bakın bilgisayardan yatır kısmına tıkladığınızda şurada normalde bakın Bitay A yazıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Buraya ödülünüz yansır. Bitay A burada 100 tane yazar. Buradan kontrol edeceksiniz. Ama burada sıkıntı oluyor. İsterseniz bir telefon ekrandan aldığım SS var. Oraları size göstereyim. Nasıl ne olduğunu iyi anlayın arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size burada önemli bir şey anlatacağım. Bakın telefondan yatır çek kısmına tıkladığınız zaman uygulamasından direkt web sitesi üzerinden indirebilirsiniz. Zaten var arkadaşlar. Burada yatır çeke tıkladığınız zaman 3 tane bitay çıkıyor. Bunlar ne? Hemen anlatalım. Bitay 1 arkadaşlar, birinci ön satış vardı ya arkadaşlar. Birinciden aldıklarınız bakiyeler buraya yansır. Bakın Bitay 2 ikinci seçenek %50'si açılıyor dedik ya. Bakın bir arkadaşımız, yani bizim adminimiz Hüseyin kardeşimiz 2600 tane almış mesela deneme amaçlı. 30 dolarlık filan. Ve arkadaşlar dikkat edin, Bitay 2'ye gelmiş, yani ikinci ön satışa. Airdrop'tan, yani hiç yatırım yapmayıp ön satışa katılmayanların ödülü buraya düşer. 100 tane düşer. Bu arkadaşımıza niye 1100 tane düşmüş onu anlatayım. Bakın şöyle geliyorum. Mesela siz referans buldunuz. Sürekli hocam ben referans bulurum dediniz. Bir tane ref bulursanız bakın 100 tane alıyorsunuz. Arkadaşlar bakın bir taneyi aldığınız anda şurada bir kutu aktif olur. Buna tıkladığınızda bu ödül hesabınıza geçer. Yani dedik ki arkadaşlar şöyle bir daha gösterelim. Şu Bitay A kısmına iner. Yani sizin ekstradan yüzünüzün üzerine 100 daha gelir. Devam ediyorum. 10 tane bulursanız arkadaşlar bakın yanlış bilmiyorsam ara değerler bulduğunuzda yatmıyor ödül ama yatabilir. Yani bunu tam kontrol etmedim. Bir denersiniz. 10 tane bulduğunuzda bura 1000 olarak yanar arkadaşlar. Gerçi yatıyor yani her referans için 100 demişlerdi. Şimdi neden yatacağını söyleyeyim arkadaşlar. 25 tane 2500 şu ana kadar bir sıkıntı yok. Matematikte bir şey yok arkadaşlar. Yani dedik ki her refe 100 tane diye ama 50'ye geldiğinde dikkat edin. Normalde 50 taneye 5000 vermesi gerekiyor. Ama kaç vermiş? 6000. 100 tane olduğunda normalde 100 taneye 10.000 vermesi gerekiyor. Kaç verdi? 15.000. Ve buradaki hedeflere ulaştıkça bakın bunlar yeşil tik olur. Bunları arkadaşlar tıklayın. Ben şu an tıklamayacağım buna. Tıkladığımda hesabıma geçer. Nereye geçer bu? Airdrop kısmına. Yani alım falan yapmadım ya arkadaşlar. Şuraya düşer.
Buraya düşer ama şu an tıklamayacağım. Sebebini söyleyeyim size. Bakın ne demek istediğimi anlayacaksınız. Benim hesaptaki sıkıntıyı. 68 tane buldum. Normalde arkadaşlar 50'yi geçmem gerekiyordu. Şurada olmam gerekiyordu değil mi? Şurayı almam gerekiyordu ve aşağı doğru gidiyordum. Ama benim hesap ilginç bir şekilde eksi 50 idi arkadaşlar. Ben önce eksi 50'yi sıfırladım. Daha sonra artmaya başladım. Dikkat edin, şu an bana 18 tane nickini vermiş. O yüzden dediğim gibi arkadaşlar hesabımdaki sorunun çözülmesini bekliyorum. Yani referans bulup buraya tıklayıp arkadaşlar bunları toplayın. Bulamam diyorsanız da borsa tokeni kenarda kalsın. Sonuçta yatırım da yapmıyoruz. Başka burada söyleyebileceğim arkadaşlar nokta yok. Hepsini Bitay World'e girip bitay coin kısmından hallediyorsunuz. Buradan airdrop'a ulaşıyorsunuz. Telefondan direkt ekranda görürsünüz zaten. Anlatacaklarım bu kadardı. Sorularınız olursa arkadaşlar mutlaka Telegram grubumuzda paylaşıyorum bu videoları. Altına yorum atın. Adminlerimize sorun. Sizlere yardımcı olsunlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Bol kazançlar.